<clears throat> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Sans'la ilgili şeyler olacak. Hadi başlayalım. Hey Chara, ne haber? Ben Chara'yım, seni öldüreceğim. Aa! Benim özel güçlerim. Beni öldürürsen çok kötü şeyler olur. Öldür beni. Ay, Chara gücü. Yumruk atma, bıçağını sapla Chara. <clears throat> Hayır, ölmedim. Ölümsüz. Geber. Hala ölümsüz. Geber. Beni öldürürsen kötü şeyler olacağını sana söylemiştim Chara. Sen kimsin? Ben Dust Sans. Seni de öldürürüm. Öldüremez. Ah! Senin canın acımıyor. Şimdi senin o kalbini kıracağım. Hayır, kırma. Oo! Kendi bıçağım kendime giriyor. Hayır. Bıçak. Aa, Çara kafama giriyor. Çık lan. Çık. Hala acı duymadın mı? Yeter. Bekle, seninle daha çok eğlen. Hadi kanka ya, daha çok savaş. Daha çok, daha çok, daha çok, daha çok, daha çok. Tamam. Daha Sans'ın baltası. Aa, çarayım. Geber. Sen benim normal halimi öldürdün. Geber. Oh. Şimdi kendi halime gelmenin yolunu bulmalıyım. Doktordan yardım isteyeyim. Doktor beni eski halime geri döndür. Hmm, tamam ben banana banana. Tamam. Attım baltayı. Hadi sapla. Tamam banana. Of. Ne? Ne oldu bana? Eski halime döndüm. Oley. Ben neredeyim? Doktor nerede?
Bir tane yıkık ev var. Şuraya doğru gideyim. İşte yıkık ev burada. Şimdi şuraya gireyim. Ama nasıl gireceğim? Burası kapalı. Arkaya gideyim. Geldim. İşte şimdi burayı kırmalıyım. Ben terlik gücü. Niye terlik gücü? Çok güçlü. Ve kır terlik gücü. Ah. Bunlar ne lan? Silah sesi duydum. Böyle çekin üstünde. Ulan, aa, silahlar var. Şunu alayım ben. Bıçak geldi. Çaranın bıçağı. Silahı da aldım. Artık kendimi daha kolay savunabilirim. Hmm, galiba bu silah daha iyi. Bunu bırakmalıyım. Bence. Tarıyor. Bu nasıl? Daha çok mermi atıyor. İşte şimdi daha güvenliyim. Ve silahım var. Ulan bunlar çara şeytan. Burada ne yapıyorsunuz? Yok etmeye geldik. Evet, seni yok etmeye geldik Sans. Ne yapıyorsun? Kendi patronunu öldürdün. Bekle. Geliyorum. Unuttun mu? Ben bir şeytanım. Yani bir istediğimi yapabilirim. Gelin o savaş. Şeytan öldü. Patronumu öldürdün Sans. Şimdi senin içinden geçeceğim. Geçemezsin. Aa. Ulan bu silah ne kadar güçlü. Şu bıçak da bıçak. Her yerime saplanıyor. Hadi git. Sırada bir tek Alastor'un ordusu kaldı. Olamaz, Alastor'un ordusu verdi ve sen kimsin? Ben evet Alastor'ları hiç sevmiyorum, o yüzden senin yardıma geldim. Tamam hadi şu Alastor'ların işini bitirelim. Ben saldırıyorum. Ben ölünce sen saldırırsın. Vaa, gelin lan buraya Alastor'lar. Biz çok güçlüyüz. Oh! Geber! Oh. Dayanamıyorum. Ölmek üzereyim. Çık git üstümden. Birbirlerinizi öldürün. Vaa, ölmeyeceğim.
Geber. Aa, bacağım. Dur bacağım. Sans. Bu yolculuğu artık tek başına devam etmelisin. Artık hiçbir şey yapamıyorum. Onu öldür. Bunu, bunu yapmamalıyım ama özür dilerim Neovit. Siz benim tek arkadaşımı da öldürdünüz. Papyrus'u öldürdünüz. Yeter artık. Yeter. Yeter. Papyrus'un intikamını alacağım. Oo. Bu Papyrus için. Bunlardan Neovit için. Papyrus için. Ee arkadaşlar ben bir şey değiştirdim. Aslında Tuzan Papyrus artık, tamam mı? Hadi videoya devam edelim. Pa pa Papyrus? Sen yaşıyor musun? Yaşıyorum, yaşıyorum. <sighs> Sonunda kurtuldum Alastor'un kralının elinden. Hadi gel, o kralı da öldürmeliyiz. Tamam. Hadi gidip o Alastor kralın işini bitirelim Sans. Evet Papyrus. Hadi gidelim Papyrus. Evet Sans. Sans bak işte Kral Alastor. Onu öldürmeliyiz Papyrus. Öldüremezsin çünkü arkanda can, ben varım arkasında. Sen kimsin? Ben cancı. <laughs> Olamaz Papyrus. Ateş etmeliyiz. Teziyol. Ya. Pff. Oh. Öldü. Ölmedi. Sıra bende Papyrus. Hadi. Hadi yapabiliriz hadi. Geber Papyrus. Alastor. Oo. Olamaz, bu çok büyük bir darbeydi. Aa, Papyrus. Ih. Papyrus üstümüze düşüyor. Düşemez, ben ittiriyorum. Yeter artık. İşinizi bitireceğim. Geberin. Olamaz. Hayır. Oh, ah, iyi Papyrus. Son darbe yapmalısınız. Arkadaki cancıyı bulmalıyız. Sen ben bunu oyalarım Papyrus. Sonra ben cancıyı öldüreceğim. Nereye gidiyorsun? Kaçıyorum ya. Görmüyor musun? Tamam git.
Selamun aleyküm Candy. Aleyküm selam. Sen nasıl buraya geldin? Aa, üstten atladım ve o benim kaçtığımı düşündü. Hehe, şimdi seni öldüreceğim. A, U, A, I, O, A, A, I, O, O. Sana sıra sende. Tamam. Artık sonu geldi Alastor. Geber. Evet, sen ne gebermedin? La. Bak. Mermi işlemedi. Geber. Oo. Tamamdır Sans. Şimdi ölüp ölmediğini kontrol etmeliyiz. Ah, güzel. Tara Papyrus, tara. Tamam. Evet Papyrus, tara onu, tara. Tamam, tarıyorum işte. Papyrus bitti. Artık Alastor diye birisi yok. Evet Sans. Hadi video bitsin artık. Ben çok yoruldum. O zaman Neovit'i tarayalım. Neovit. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Gel lan buraya. Hop yemezler. Ulan Sans ne yapıyorsun? Bize tuzak kurmuş. Papyrus. Evet. Hadi bitir artık şu videoyu Neovit. Tamam. Videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye. Whee!